yirmi beş Haziran saat biri on yedi geçiyor arkadaşlar. Oh, öğle saati. Soruyorlar arkadaşlar ne kullanıyorsun abi diye. Arkadaşlar karışık yem kullanıyorum. Yani kendim karıştırıyorum. Arpa ezmesi, buğday, mısır, e, besi yemi, kuzu yemi, yumurta yemi, bir bal, bir bal sütü eksik arkadaşlar. Bu ince tozdan civcivlere kullanıyorum. Granürden biraz büyüklere kullanıyorum. Bu da buğdayımız arkadaşlar. Mısırımız, arpa ezmemiz. Öyle yani arkadaşlar, biz büyükbaş hayvan bakıyoruz öyle. Bir çuval, kiloyla değil, çuvalla değil yani öyle. Kamyon hesabı. Tumba. Tumba alıyoruz arkadaşlar. Bir kalan kaç para bu para. <laughs> Öyle yağma yok yani. Nerede? Öyle zırt pırt yeme mi gideceğiz? Allah'ım yarabbim. Büyük baş bakıyoruz abi. Büyük baş bakıyoruz. Yani diyeceğim o arkadaşlar. Karıştırıyorum yemleri, öyle veriyorum. Karıştırıyorum yemleri, öyle veriyorum. Yalnız sinekler sıkıştırıyor. Sinekler sıkıştırıyor. Yağacak yağmur.